Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, salonuma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz şükür Rabbime iyiyiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzu yukarıki salondan çekiyorum. Dışarısı hem yağmurlu hem soğuk. 5 derece arkadaşlar. Şu an gece 3-2 gözüküyor. Biz de işimizi içeriden yaparız. Bugün size ne göstereceğim? Bugün size Selluka'nın tohumunu nasıl ektiğimi, çıtlattığımı göstereceğim arkadaşlar. Ondan önce biraz videoda renk olsun istedim. Renk derken bugünkü renklerimiz sadece yeşil arkadaşlar. Biraz içine pembe karışık, biraz sarı karışık. Böyle güzellikler. Bu havada tabii bahçedeki rengarenk çiçekler yok. Ama salonumuzda var güzel renkler gene. Veren Rabbimize şükür. Onlarla idare ederiz. Antoryum arkadaşlar. Hala üzerindeki aldığım zamandaki çiçekler. Yeni çiçek çıkartmadı ama bundan daha uzun süreli üzerinde çiçek duran bitki görmedim. 4-5 tanesini biliyorsunuz YouTube'da çiçekten üretiliyor diye heder ettim. Dibine ektim arkadaşlar. <laughs> Hiçbir işe yaramadı. Her zamanki gibi şov videoları. Ama denemeden de duramıyoruz tabii ki. Bu kalan garipler bunlar hala üzerindeler. Bu dua çiçekleri de çok dayanıklı bitkiler arkadaşlar. Nazlı nazenin değil. Bakın kaç ay oldu aldığım. Hızla çoğalıyor. Kökü çoğalıyor. Sağlıklı yapraklar. Hala aynı duruyor. Maşallah, subhanallah, seviyorum da bunları. Bunu ben Talha'dan almıştım arkadaşlar. Bunu da Sümeyye arkadaşımızdan aldım. Flower Lever. Bitkilerin gücü. Çiçeklerin gücü mü? Öyle bir şey kanalın ismi. Bu uzun olanı ondan aldım arkadaşlar. Bakın şuradan bir tane yaprak çıkarıyor. Çok güzel, sağlıklı. Ama her aldığımız tabii sevmiyor bizi. Salonumuzu sevmiyor. Konumlandırdığımız yeri sevmiyor. Gidenler de oluyor. Olabilir.
Ama bu çok sağlıklı. Tavsiye ederim. Çok güzel. Dibinden de hızla çoğalmaya başladı. Çok sağlıklı. Toprağına da bakın arkadaşlar. Bildiğiniz bahçe toprağı. Şöyle diplerinde şeyler var. Hayvan gübre atıkları. Zamyamız gayet sağlıklı o da. Durmadan yavruluyor dibinden. Peperomia, Peperomia. Allah'ım bir de söyleyebilsek şu Latince isimleri. Böyle bu da sağlıklı arkadaşlar. Çok güzel. Az önce Talha'nın halasıyla konuştum. Yeni salon bitkileri gelmiş. Gelmişmişmiş, uğramak lazımmış gibi hissediyorum. Göz göre gönül göre elleye elleye almak lazım tabii ki bazı bitkileri. Malum bunlar ucuz bitkiler değiller arkadaşlar. Pahalı bitkiler. Bakın bu da çok güzel duruyor. Gerçi pahalı derken 200 lira 200 lira salon bitkileri şey geliyordu. Tam alışmıştık fiyatlarına. Ama şimdi 200 liraya salon bitkisi bulmak da çok zorlandı arkadaşlar. Yok yani 200 liraya salon bitkisi. Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Yeşillerin arasında pembe pembe harika duruyor. Şimdi bu alınmaz mı? Peki şuna ne diyorsunuz? Bakın ne kadar sağlıklı, uzuyor. Maşallahı var. Bunu da çok bayağı oldu. Peyzajdan almıştım arkadaşlar. Küçücük bir şeydi. Bakın dibinden taze bir tane çıkartıyor. Bir de süs yoncası, mor yonca bitmiş dibinde. Bu aglonemalarım da çok güzel gelişiyorlar maşallah. Yaprak çıkartıyorlar. Bunlarda da hiçbir hırpalanma yok. Bildiğiniz bahçe toprağı arkadaşlar altındaki bakın. Taşınla, samanınla, gübresinle bildiğiniz bahçe toprağı. Hiç naz niyaz yapmadılar. Salona da uydular. Toprağa da uydular. Çok güzel bitkiler. Keşke yakınımızdaki çiçekçiler de satsa, satmıyorlar arkadaşlar. Biz de ne yapıyoruz? İnternetten alıyoruz. Arkadaşlardan alıyoruz. Bakın bu yapraklarını attı arkadaşlar. Ama şuradan yeni bir yaprak çıkıyor. Bence o da sağlıklı olur gibime geliyor. Uyum sağladıktan sonra. Ama kesinlikle bu dua çiçekleri kadar kanaatkar bir bitki değil. Az önce gösterdiğim.
Bunu da geçen almıştım biliyorsunuz. Kuk'tan dibi dop dolu 130 liraya almıştım arkadaşlar. Gayet sağlıklı büyüyor. Bunlar da burada büyüyorlar. Yere koydum. Tülü açık tutuyorum arkadaşlar. Çünkü güneş çok kuvvetli değil. Bu da fırsat ürününden çiçeksiz aldığım antoryum. Bakın bu yaprağını bende çıkarttı. Bir tane de şurada çıkartıyor. İnşallah bu da bildiğiniz Neco ile karıştırdığımız gübreyle bahçe toprağında arkadaşlar. Gayet de güzel yeni yapraklar çıkartıyor. Hiçbir uyumsuzluk göstermedi. Bu da Emine ablanın getirdiği ruj çiçeğine benzeyen, daha önce de vermişti bana, o kurumuştu, yeniden getirdi arkadaşlar. Ruj çiçeğine benziyor. Yaprakları birebir aynı gibi ama ruj çiçeği sarkıyor. Bu yukarı doğru büyüyor. Bir de bunun çiçeği Takomoria'ya benziyor arkadaşlar. Turuncu çiçeği var. Ben şimdi size şeyi göstereyim. Selluka'nın tohumlarını. Benim ormanım böyle arkadaşlar. Tropik ormanım. Seviyorum. Bu yukarıki salona daha önce şey yapmamıştım. Çok bitki koymamıştım. Ama Neco bana dedi ki Kel Osman'a benziyor. O salonu biraz renklendir dedi. Ben de biraz fazlaca abarttım galiba. Her tarafı bitki doldu <laughs> arkadaşlar. Burada yazın da dışarı çıkaracağım pek bir şey yok. Bunlar yaşamlarına burada devam edecekler bence. Hangimiz suçluyuz bilemedim arkadaşlar. Tabii bir de burada bu güzel kızım var benim. Şöyle. Şunu bir daha göstereyim arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor çünkü. Çok güzel gelişiyor. Bir de bu kadar boyunla bu bir durmaya çiçek çıkartıyor. Arkadaşlar gelelim esas konumuza. Bakın o Emine ablanın getirdiği çiçekten saksısını değişirken bir tanesi elimde kaldı. Şöyle dibinde de kökü var. Bunu da ekeceğim arkadaşlar. Denemek için bunu da dış mekana koyacağım. O ana saksı da burada duracak. Bu da sularken cam güzelimin dalını kırdım arkadaşlar. 3 tane dal koptu. Bunları da ekeceğim. Bu sellukanın tohumu arkadaşlar. Bu da fasulyesi. Bu da kaynatılmış su. Tırnak makası. Ne yapıyorsunuz? Şu tırnak makasıyla şunun ucunu çok az bir çıtlatıyorsunuz arkadaşlar. Şunu da ben sökeyim. Bakayım kaç tane tohum çıkacak içinde.
Bakın arkadaşlar, fasulyenin içinden kaç tane selluka tohumu çıktı. Bu yıl çok tohum yapmadı bu sellukalar. Birkaç fasulye tuttular. Aziz Allah Celle Celaluhu, ezandan sonra devam edelim. Ezanımız bitti arkadaşlar. Konuşarak anlatmam gerektiği için videoyu kapattım. Ezan okunurken konuşmak istemedim. Şimdi bu tırnak makasıyla şu tohumların köşelerini arkadaşlar şöyle göstereyim. Hem çekip hem gösteremiyorum. Çok ufacık bir ağzından çıtlatacağız arkadaşlar hepsini. Sonra bu kaynatılmış suya koyacağım ben bu tohumları. En az 24 saat, 48 saat de olabilir. Hiçbir şey olmaz. Suda bekleyecekler. Ondan sonra bunları ekeceğim arkadaşlar. Bakalım ne zaman tohumlarımız fideye dönüşecek. Biraz nazlı oluyor selluka tohumları arkadaşlar. Aldıklarımızdan çıkma şansı daha az oluyor. Niye? Çünkü taze tohum koymuyorlar genelde arkadaşlar. Zaten bir tane zarfa 3 tane tohum koyuyorlar. Daha fazlası hiç gelmiyor. Böyle kendinizin olduğu zaman dilediğiniz kadar ekebilirsiniz. Ama kışın koruma istiyor. Çok zor bir bitki arkadaşlar. Akdeniz, Ege kıyılarında istemezdi. Kandıra'da istiyor mesela. Çan çiçeği istiyor. Selluka istiyor. Sesbenya bile kapalı balkonda benim. Ben Mualla Hanım'ın videolarını görüyorum. Şeyler ne kadar güzel duruyor. Mineler, ne onun adı? Mor yıldızlar. Hepsi çalı bitkilerini yemyeşil duruyor. Ama bizimkiler gazele döndü arkadaşlar. Hiç daha canlı. Bizim bahçede daha canlanma pek yok. Çayır çimen canlanıyor anca. Bitkilerde daha bir yeşillenme belirtisi yok. Soğuk. Bir de uzakta, kenarda, köşede, sınırlardaki çakal eriği deriz biz. Kendi kendine biten eriklerden. Onlarda sanki bir şey var. Çiçeklenme var gibi gözüküyor. Şimdi ben bunları yapıp pusuya koyacağım arkadaşlar. Biraz da sizi balkona çıkartayım ben. Balkona çıktım arkadaşlar. Bir de şu konuya değinmek istiyorum ben. Bu bitkilerimizi biliyorsunuz. Ben kışın içeri taşıdım arkadaşlar. Hatta yatak odasına bir siyah muşamba koyup hepsini üstüne koydum. Sonra artık her yaz ucu olduğu gibi canına tak diyor tabii insanın. Toprak, pislik. <laughs> Attım dışarı arkadaşlar. Balkondalar. Şu an hava Dereceye baktım, 8 derece gösteriyor sıcaklık arkadaşlar. Gecede 2 dereceye inecek. Daha çok tabi sabah ezanına doğru daha çok soğuyor. Bunlar burada balkonda duruyorlar. Balkon kuzey rüzgarını alıyor arkadaşlar. Güney cephesi çok az. Daha çok kuzeyle batı cephesinde. Ve de maşallah benim çiçekler gayet güzel kızardı, güzelleştiler. Bu en son yaptığım saksılardan. Bunlar daha tutunmamışlardı bile. Bakın ne kadar keyifli, güzel, taş gibi de olmuşlar. Bunlar para ağaçlarım arkadaşlar. Bazen diyorum ki acaba biz mi abartıyoruz? Fazla eveciklik yapıp, biz öyle deriz, eveciklik deriz fazla pimpiriklenmeye. Çünkü hani çocukların arkasına az koştu, atlet koyalım bilmem ne yapalım gibi. Bunlar en önce gidenlerden olduğu söyleniyor. Daha çok da tabii dersi Nilüfer'den alıyorum. Maşallah çok da güzel oldular arkadaşlar. Baksanıza koca koca saksılar doldu. Şu para ağaçlarına bakın. Bunlar daha bir yaşında bile yok arkadaşlar. Hepsini beşlik saksılarda almıştım geçen yıl. Ama bu yıl bakın ne kadar güzel. Kırmızı kırmızı. Acaba diyorum abartıyor muyuz bazen? Koruyuculukta. Atlaslar için aynı şeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bunların hepsini içeri almıştım biliyorsunuz. Kışı içeride geçirdiler. Çok da sağlıklılar. Bakın hep yeni yeni filizler çıkartıyorlar. Onun için korktum bunlardan. İçeri aldım bunları. Sonradan çıkardım dışarı. Cumartesi günü -1 dereceyi gösteriyor gece. Kar yağışı bekleniyor. Zaten bütün yurtta ortalama aynı. Ama ben bunları sadece üstlerini mi kapatsam diyorum. Yeniden dışarı içeri sokmayı hiç aklım kesmiyor arkadaşlar. Çünkü size bir şey göstereyim. Bakın arkadaşlar, bu atlası içeri almadım. Onlardan ektim. Dal çıkartıyor. Koca kışı dışarıda geçirdi. Şunu da içeri almadığım gözden çıkarılan atlaslardan. Bakın dal çıkartıyor. Hem de yeni ekilmiş. Daha koruması yok. Dibinde çok şey. Yeni ekilmiş derken kışa girerken soktum arkadaşlar. Bakın dibindeki sukulent yaprakları da yavruya durmuş. Bu saksılar içeri almadığım saksılar.
Burasında o kadar rektifeye ihtiyacı var ki bugünlerde saksı doldurup saksı boşaltıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Biliyorsunuz bu sukulentleri dışarı çıkardıktan sonra soğuk, yağmur demedim. Hepsinin saksılarını değiştirdim. İstediğim çiçekleri aynı saksıya topladım arkadaşlar. Hepsi bir saksıdaydı. Bunları hep yeni yeni saksılar oluşturdum, topladım. Ama bakın ne kadar güzel. Bu kenarlardakiler yağmur alabilir. Bu şeyden bozmalar, bazadan bozmaların üstünde olanlarda hiç yağmur yok. Susuzlar arkadaşlar. Su koymadım. Şu cumartesiyi atlattıktan sonra koymayı düşünüyorum. Bakın bu atlaslar da hiç içeri girmeyenlerden. Şurada şöyle. Burada da süt ağaçları var. Bunlar da dışarıda. Şöyle. Size şimdi sukularımın halini de göstereyim. Bunların hepsini değiştirdim arkadaşlar. Seyrek sepelek durduklarına bakmayın. Benzer türleri bir yere getirmeye uğraştım. Çok da anladığımdan değil türlerden ama. Bu arada en çok bunu seviyorum arkadaşlar. İsminin ne olduğunu bilmiyorum. Ama şu çiçek dizilimi, şu yayılması, rengi çok hoşuma gidiyor. Bundan kocaman bir saksı istiyorum arkadaşlar. Bu saksılar da az buz büyük değil. Bu Nilüfer'in Agavoides dediğinden herhalde. Şöyle arkadaşlar. Emine abla seninkiler de aldı başını gidiyor. Kuzu gibi oldular maşallah. Onun da bir sürü saksısı var arkadaşlar. Şunlar ne kadar büyüdü tahmin etseniz karışımdan daha büyükler arkadaşlar. O kadar büyüdüler. Bunlar da dışarıdalar. Renkleri mor oldu. Yeşildi biliyorsunuz. Burada da en nazlı denilen türlerden. İyinyum mu, ayınyum mu? Ne diyorsanız artık. Onun çeşitlerini bu saksıya topladım. Saksı dediğim de leğen gibi bir şey arkadaşlar. Çok kocaman. Bir tanesi boş duruyor. Ne konduracağımı bilemiyorum. Şu süperbum galiba, okutmuştum ben onu. Okuttuklarımız da tam doğru çıkmıyor. Böyle arkadaşlar simsiyah oldular bakın. Soğuktalar. Almayı düşünmüyorum içeri. Şu da pembeleşti. Şöyle güzelleşti. Bir de bu var tabii. Kapkara bu arkadaşlar. Bildiğiniz simsiyah oldu. Şöyle bu saksıyı hep ondan doldurdum. Dolar diye böyle araları boş ama bunun rozetleri çok büyüyor gibime geldi. Onun için öyle bıraktım. Çiçeği de böyle arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Ama en güzel, <laughs> en güzel, en çok bu hoşuma gidiyor. İsmini bilmiyorum.
Nasıl çoğaltılır onu da bilmiyorum ama şeklinden bulsam hemen alırım yine. Tabii burada da bu var. Bu da çok korkak deniyor soğuktan. Gayet de güzel soğukta duruyor burada arkadaşlar. Kivi dediğimiz. Şimdi ustaların yanında isim telaffuz edip de cahilliğimizi de ortaya koymayalım, öyle değil mi? Pulvinatalara kıyamadım. Onlar hala içeride camın önünde arkadaşlar. Her nereden izliyorsanız çiçek arkadaşlığınız için, çiçek dostluğunuz için hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Benim bu güzel zevkimi, hobimi benimle paylaştığınız için. Kocaeli Kandıra bizim bahçenin hikayesi. Bizim bahçeden hepinize sonsuz selamlar, sevgiler olsun arkadaşlar. Bu da Emine ablamın getirdiği en son kaktüs. İyice kaktüslere bulaştım ben artık. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. İstediğiniz her çiçek sizin olsun arkadaşlar. Zaten biz bir şekilde edinmenin yolunu buluyoruz kafaya koyunca. Hepimiz aynıyız çünkü. Yeni videolarda buluşmak, görüşmek dileği ile arkadaşlar. Şöyle güzel saksılarımla hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.